Hayvanat bahçesinde bir gün. Karşınızda ülkedeki en ilginç hayvanat bahçesi. Beslenme saati on iki bir. Özel mavi tabak yemeği otuz beş dolar. Karşınızda kurt, yalnız başına. Hemen yanda develer. Ve gri bir otobüs. Burada da iki geyik ve beş kokarca. Bunlar da iki arkadaş canlısı insan.
Merhaba Bill.
Merhaba ben.
Merhaba Bill.
Merhaba ben.
Elbette maymun kafesi olmazsa olmaz.
Hey teyzeciğim, senin okuman yok mu ha?
Doğa ananın kendi yavrusu. Kunduz ve gölgesi. Bu taraftaysa... Hey sen! Oynama orada! Tehlikelidir. Tabelayı okumadın mı? Aslanı kızdırmayın. Onu rahat bıraksan iyi olur. Çok ayıp sana kötü çocuk. Avludaki kafes herkesin ilgi odağıdır. Çok şanslıyız. Zürafanın beslenme saati çünkü.
Dinle ufaklık. Bu sana son uyarımdır. O aslanı rahat bırak.
Ben kötü bir çocuğum.
Ve bu da bir beyaz tavşan ailesi. Ne kadar çabuk ürüyorlar değil mi? Şimdi de kuş kafesindeyiz. Bu yaşlı bilge baykuş.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Ha!
Bu da Güney Afrika'dan konuşan papağan. Kraker ister misin? E, dedim ki, kraker ister misin?
Bana bir bira uzat hemen.
Başka ilginç kuş, hapishane kuşu.
Bakın beni dinleyin. Ben yapmadım. Tamamen masumum. Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan. Ben yapmadım. Ben masumum. Lütfen çıkarın beni buradan. Ben masumum. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Sen yaptın. Ben kendi gözlerimle gördüm. İşte o kadar.
Bu tarafta anne deve kuşu yumurtasını koruyor. Ne kadar gurur duysan azdır. Oo, aman dikkat et. Vay canına, şansa bak. Ufaklık, bu sefer o aslanı kızdırmayı bırak. İyi çocuk ol.
Şey, çok özür dilerim.
Fil Afrika'dan daha yeni geldi.
Alo, merhaba. Ben Joe Jumbo. Bana gelen paketi lütfen yollar mısınız? Bir haftadır hortumum onlarda.
Ve burada da... <laughs> Bunlar en son yeni yıl partisinden kalma.
Burada da kafeslerinde volta atan iki av köpeği var.
Çok sinirliyim.
Çok sinirliyim.
Çok sinirliyim.
Çok sinirliyim.
Çok sinirliyim.
Çok sinirliyim. Ve işte karşınızda J. Wellington Bufferson. Bay Bufferson sirkteyken kafasını aslanın ağzına sokarak izleyenleri çok korkuttu. Bu kafeste vahşi dağ kedisini görüyoruz. Sakin ol dostum. Söylesene, niye bu kadar vahşisin?
Niye mi? Vahşi mi? Beni iyi dinle. Ben vahşi filan değilim, tamam mı? Ben vahşi değilim. Değilim, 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 değilim. Değilim.
Evet, sanırım o çocuk sonunda sözümü dinlemiş.
Ben kötü bir çocuğum.